Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Anno Domini Mod. Başlıyoruz abi. Kusura bakmayın, biraz geciktik bir gün. Malum biraz pasaport işlerim vardı. Ondan sonra geciktim, hani anlayışınız için çok teşekkür ederim ve bekletmeden sizi kayıtlı oyunlara ne kayıtlı oyun ne? Yeni oyun başlat diyeceğiz. Şimdi abi bu mod dediğim gibi gelmiş geçmiş en büyük, en sağlam, en iyi modlardan biri Warband için. Daha bunun kadar daha büyük var mı pek hatırlamıyorum ama ve lakin hani bayağı 2 GB civarı bir boyutu var indirdiğinizde. Dediğim gibi 47 tane, 47 mi? 40 işte, 40 üzeri sayıda devlet var oyunda. Harita çok büyük. İngiltere'sinden tutun Kuzey Afrika'sına, ondan sonra Rusya'sından tutun İzlanda'sına kadar her şey var tabii Anadolu'da olmak kaydıyla. Arabistan değil de o İsrail kısımları falan var. Türk devletleri de mevcut oyunumuzda. Bakacağız artık. Oyun başlatılırken biraz yavaş başlatılıyor ve şu an açıkçası arkadaşlar çok kararsızım. Hani ne yapsam, ne etsem, kimin tarafına geçsem hiçbir fikrim yok. Şimdi İngilizce başlayacağız abi. Diğer bölümlerde Türkçeleştirebiliriz oyunu. Şu an çünkü bulamadım bir tane Türkçe paketini. Bakacağız artık. Select your character. Şimdi erkeğiz abi. Benim babam veteran savaşçıydı yani, böyle sağlamından bir savaşçı dedik. Çat çut çut. Sen hayatını ne olarak geçirdin? Shop assistant, shop assistant şey oluyor işte. Hmm. Biz şey diyelim ya, dükkanda bir yardımcı olarak diyelim. Üniversite sonradan şey olduk. Üniversite öğrencisi olduk. Bu işe atılmamızdaki sebep nedir dersek para ve güç hırsı diyeceğiz. Kime hizmet ediyorsun derse kimse. Evet abi. Şimdi kaderimizi çizelim. Kaydetmeden şey yapma hakkım olsun. Şimdi abi bir zeka, bir karizma, güç, iki tane vereceğim. Şimdi Taktik. Esir yönetimine bir tane vereceğim. Tek elli silahlara vereyim şunları. Okçuluk bir tane verdik. İlk yardım, mühendislik, binicilik, riding. Birinci binicilik. Bunu ikiyi yaptık, tamam mı? Shield dedik. Kalkana iki tane verdim. Güçlü demir vücut, demir darbe 3 yaptık. Başka neye versek? Talimciliğe. Trainer. Trainer mı? Bakayım. Tamam. Buna verdik. Adımızı ne yapalım? Ne yapalım? Adımızı ne yaparım? Ülgen yapalım. Adımızı Ülgen. Ülgen yapalım abi. Ülgen bilmeyenler için söyleyeyim. Ülgen eski Türk inancı Tengrizm'de cehennemin muhafızı, yani Tanrı'nın oğlu olarak geçer diyelim ve başlayalım. Şimdi rastgele diyeceğim ben abi. Hiç uğraşamam bu tarz şeylerle. Oha, bunlar ne lan? Hint şey gibi, kaçak gibi, bu ne? Bu ne akıyor? Tiplere bak, tiplere gel. Tiplere gel. Şunu kapat. Şu ne öyle yanda FPS. Rastgele. Ayrıca arkadaşlar bu oyun FPS bakımından bilgisayarlarınızı zorlayabilir. Eğer bilgisayarınız iyi değilse tavsiye etmiyorum. Gerçekten iyi bir bilgisayarınız olması lazım. Çünkü harita gerçekten çok büyük. Ona göre dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Bu ne abi ya? Güzel bir şey ver bana. Abi bunların hepsi at hırsızı ya. Sevdim la bunu. Bu olsun. Hadi continue continue. Hadi hadi baba. Bizi nereye atmış? Oh, harita kastırmasa. Şimdi arkadaşlar hemen küçük bir tanıtım yapıyoruz. İngiltere. Tamam mı? İzlanda yokmuş. Salladım daha demin. Finlandiya, Norveç, Morveç, Danimarka. Ondan sonra Rusya, Altın Ordu Devleti, bu Kırım. İlhanlılar. Bunlar Roma İmparatorluğu. Bunlar Haçlılar. Bunlar Memlük. Bunlar Memlük bayağı gidiyor. Dediğim gibi İspanya beylikleri, Fransa, gördüğünüz gibi İtalya beylikleri, Roma'sıdır, Catu'dur, Cutu'dur, At'tır, Boh'tur. Şimdi güzel abim, güzel canım ciğerim. Şimdi biz nereye gitsek, nereye gitsek? Şuradan bir başlayalım. Burası ne? Kale mi? Şimdi abi kaleye git diyor. Tavernayı bir gezip dolaşalım. İlk askerlerimizi alalım şuradan. Atlı okçu abi bu. Bunları alalım bir ilk önce. Medame. Bu Traveler. Çıkalım abi buradan. Ya da dur şöyle yapalım abi. Neyse abi buradan çıkalım. Ben buraları bir gezeyim. Mesela bundan asker alabiliyoruz mesela. Mesela yani. Köy merkezine gidelim bakalım. Köy merkezinde ne varmış? Evet, biraz alışveriş de yaptım. Şimdi biraz bakınalım. SA dayı ne yapıyorsun? Leave dedik. Bakıyoruz şimdi. Oo, kale var la burada. Bakalım şu kaleye. Selam dayı. Gönüllü toplayamıyoruz. Vay. Vay. O zaman ne yapacağız abi? Gideceğiz şuraya. Tamam, şuraya bir girelim. Ne yapalım? Han'a gidelim. Tavern. Taverne girelim abi. Bu bölüm böyle biraz daha tanıtım amaçlı olacak arkadaşlar. Neden dersiniz? Bir fikir oluşturacağım kafamda. İlk önce bir tanıtım tarzı bir şey olsun istedim. Hem size verdiğim sözü tutma amaçlı olsun dedim. Rawson Broker. Good time. Şimdi hem de oyunu Türkçe yapacağım. Çünkü ne bileyim. Tamam, sizi de aldım.
Allah kahretsin, üst kattaki çalışmalar başladı. Yandık. Yapma, yapma. Şimdi abi buraya bir girelim. Tekrar şeye bir ziyarette bulunalım. So handsome. Is there something you want? Oo. Niye verdik şimdi biz? Aa, bizim elemanları çakıştırdık ha. Şş. Çık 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 diyorum. Çık çık çık. Şimdi Rusya'ya bir gidelim. Aa, burası kale. Şehir. Şehire gelelim abi. 15 kişi olmuşuz. Şahane. Tavern dedik. Niye bunların şeylerinde hiç adamlar yok ya? Bu arada arkadaşlar yarına kadar yorumlarda bekliyorum. Ne yapabilirim, ne edebilirim. Gerçekten bu tarz şeylere ihtiyacım var. Çünkü o kadar büyük büyük bir harita ki yani gerçekten hani ne yapsak ne etsek bilemiyorum yani. Tavern gel kanki. Valla bildiğimiz kadar askeri alalım da sonra göt gibi kalmayalım. Bakalım 30 kişi olmuşuz bile. Tamam, çok güzel. Au, ben şimdi büyük bir şehir istiyorum. Şu büyük şehire gidelim abi. Roma. Burada çok asker olur diye düşünüyorum yani. Olmazsa AQ'ya yani. Tamam, bunlar benimle gelsin. Tavern dedik. Kim? Üst katta Pampi. Pampi. Aa, sen kimsin? Selam. Kitap tüccarı. Şimdi. Abi koskoca Roma rezilsiniz. Rezil. Yuu. Kim nerede savaşıyor ya? Kaçaklarla savaş var. Şimdi abi ben bir Ankara'ya geleyim. Büyük şehir sonuçta. Şuraya bir girelim.
Burada güzel bir asker var. Atlı okçu bu da. Ne yapalım artık, yapacak bir şey yok. Sonuçta asker askerdir. Burada da bu sürü fahişe koymuşlar buraya. Tamam abi, buradan da çıkalım. Benim amacım ilk önce Anadolu değil arkadaşlar. Bunu ilk başta söyleyeyim. Anadolu değil. Anadolu değil. Ya Anadolu şöyle Anadolu. Kendi krallığımı kurduktan sonra Anadolu. Ondan sonra. Ama ilk düşman belleyeceğim kişiler şu Haçlılar yani. Bunu bir söyleyeyim. Şuradan bir sev alalım. Farklı kaydet dedik. Şuradan bir Haçlı'ya ben dalayım. Bir şeylerini alayım ben bunların. Bir kalesini malesini alayım. Öyle bir planım var yani, alabiliyorsak öyle direkt şıp diye. Şuradan bir kolaçan edelim. Anasının avradı. Hiçbir kimse yok mu lan burada? Millet çünkü bana şu zaten şu an nötr yani, sıkıntı yok da. Şöyle bir bakalım. Şu Haçlıları yok edeceğim abi. Haçlı kalmayacak. Anadolu'da Haçlı istemiyorum. Ben burada Timur Devleti'ni kuracağım abi. Timur'u kuracağım. Kimle kim savaşıyor? Umurumda değil. Umurumda değil. Bak burada Araplar başlıyor. Pis Araplar. Siz öldürebilirsiniz birbirinizi. Sıkıntı yok. Ben şurada birini bulayım. Bölümü öyle bitireceğim ya. Ben şurada birini kıstırayım şu Haçlılardan. 44 kişiyle. Hatta Tripoli'ye gelelim. Tamam mı baba? Yok, oraya gelmeyelim. Şuraya gelelim. Antioch. Hemen şurada varsa asker. Asker alalım. Hazır gelmişken. Tamam. Şuradan ayrılacağım. Şimdi abi ben buradan birini kıstırsam olmuyor mu? Buradan birini kıstırsak olmuyor mu? Neredesiniz? Ama ilk amacım burayı fethetmek olacak.
Oo, 134. İlk savaşımızı verelim burada ya. İlk savaşımızı verelim. Boş bir bölüm olmuş olmuş. Surrender or die. Charge the enemy. Saldırıyoruz abi. Muhteşem grafikler, muhteşem. Hücum. Allahu Akbar. Allah! Saldırın ulan. Saldırın. Kesin onları. Kesin bunları. Hadi baba. Hadi baba. Çektim kılıcımı. Haydi. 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 Oo. Oo. Biraz onur kazanalım böyle. Ölmen lazımdı senin ama. Ta öldü. Tamam, çok güzel. Yeah. Kazandık beyler. İlk savaşımızdan galibiyetle ayrılıyoruz. Kaldır bunu aşağı. Hah, çok güzel. Benim para ihtiyacım yok. Şuradan birilerini kıstırsak ki ya. Karakter dedik. Tamam. Geç abi buradan. Şöyle gidelim bir. Bunu yiyemeyiz değil mi? Şuradan şöyle gelelim. Hadi birini kısayım ya. Hadi birini kısayım ya. Evet, şimdi kader anı. Birine İlhanlılarla aramızı iyileştirme. Aa, katılamıyorum. Vay. Vay anam vay. Tamam, katılmayalım. Beter olun.
Şöyle bir gitsek. Şöyle gelsek. 102 diyor. Acaba diyorum. Farklı kaydet diyorum. Kaydediyorum. Acaba diyorum. Deneme yapalım. Değil mi? Deneme yapalım. Hem kaydımızı da aldık. Buna bir dalsak acaba? I am Ülgen. Saldırıyoruz abi. 102 kişiye karşı savaşıyoruz. Hadi bakalım. Abi oradalar. Gelin abi böyle. Abi bırakın la, bırakın la. Burada beni kimse öldüremeyecek. Burada beni kralınız öldüremeyecek oğlum. Öldürtmem kendimi. Abi. Selamun aleyküm. Otomatik değil mi? Tamam. Arka arkaya gelin. Tamam mı? Başka bir şey istemiyorum. Ölmeyeceğim lan ben burada. Ölmeyeceğim oğlum. Ölmeyeceğim oğlum. Hile benim. Hile benim değil mi? Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Ölmeyeceğim. Gel oğlum. Hadi oğlum. Hadi öl. Selamun aleyküm. Bizim askerler yalnız yiğitçe savaşıyor ha. Şu an bak, şimdi ben bunu yerinden düşüreyim. Aferin lan çocuklar. Gelin la. Gelin la. Gelin oğlum. Hepiniz gelin. Ben bu okçuların anasını şimdi sikmez miyim? Şerefsizin çocukları. Gelin la. Gelin oğlum. Gelin oğlum. Sıkıntı yok, gelin. Şuradan şöyle dolanarak. Dolanarak. Delikanlı mısınız oğlum? Gel oğlum. Ölmeyeceğim dedim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim dediysem ölmeyeceğim ben. Abi!
Abi. Gel. Me. Neyse abi ben burada durdururum, tamam mı? Haydi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyeceğim. Ama ilk önce şunu da söylemek istiyorum. Facebook sayfamızı beğenmeyi, videolarımızı aynı şekilde keza ve paylaşmayı unutmayınız. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.